Arkadaşlar testini yapmıştık asansörün. Acil aydınlatması çalışmamıştı. Ucu boşta. Bir de telefonumuz yoktu. Intercom bağlıyoruz. Bu intercom dediğimiz alt taraf buradan basıp konuşması için. Bir de normal telefonumuz var. O da dışarıdan konuşmak için. Şimdi bunları bağlayacağız. Normal. Şuradan şimdi şunu indirelim. Şunun bir tanesi fazla geldi. Bunu bir keselim. Tamam. Şunu şu şekilde normal bir tane takıyoruz arkadaşlar. Vidasını yine sıkıyoruz. Şimdi